Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökçe, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Ben çok iyiyim arkadaşlar. Çünkü bugün görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Gürol'la birlikte Choo Choo Charles'ın yapı kapışmasını oynayacağız arkadaşlar. En iyi Choo Choo Charles'ı yapan arkamda görmüş olduğunuz sandıktaki bütün paraları alır ve zengin olur arkadaşlar. Ben kazanırsam yarısını size vereceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün başlayacağız. Köylü nasılsın bakalım, iyi misin?
Hadi bakalım o zaman. Bugün yapı kapışmasına hoş geldiniz. Kazanan 1 milyon doların sahibi olacak sandığın içinde.
Yaşasın. Paralara şöyle inceden bir bakabilir miyim? Vay, çok güzel.
Hayır, bakmak yasak, bakmak yasak.
Ya of ya.
Çık çık çık, hadi çıkın şuradan, çık bakayım, çık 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 çık.
Tamam tamam ya, kızma. Gürol sen nasılsın bakalım, iyi misin?
Ben mükemmelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Şöyle bisikletimi sürüyorum. Şöyle, şöyle.
Ya şuna bak ya, ver bir kere de ben süreyim o zaman.
Huu.
Çekil bakalım şöyle.
Ah sür hadi.
Ha tamam, sürüyorum. Ay ilk defa tek tekerle süreceğim. Ha, evet sürüyorum. Çok güzel gerçekten. Yaşasın.
Bak bir de benim böyle arkadaşım şey var, Mahmut var. Bunun adı Köle Mahmut.
Aa, tamam tamam tamam.
Böyle beni götürüyor bütün gün.
Aa, olamaz. Aa, şurada tam bir şey. Çekil çekil, hadi git bakalım sen benim alanımdan, tamam mı? Hadi git bakalım.
Woohoo! Ya tamam ya, şöyle geziyorum azıcık ya, ne olacak yani?
Ha, git bakalım. Allah Allah, git dedim sana, git. Uf, hadi görmesin, görecek diye çok korkuyorum. Ha tamam tamam gitti.
Tamam hadi.
Tamam hadi çek şunları bakalım. Tamamdır, şimdi o zaman başlıyoruz köylü. Hazır mısın? Yani biz hazırız.
Hadi bakalım, geçin yerlerinize.
Tamamdır bakalım.
3, 2, 1 ve başlayın.
Yaşasın.
Aa, hadi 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 bakalım.
Oh, şöyle hızlıca gidelim.
Gökçem ya, Gökçem ya.
Tamam Tombiş Tombiş tamam buradasın. Çık çık hadi, çık çık bakalım.
Ya o ne ya Gökçem ya? Benim karnım çok acıktı ya. Yemek istiyorum ben.
Tamam Tombiş, vereceğim sana yemek. Tamam, her şey konuştuğumuz gibi, tamam mı? Choo Choo Charles görmüş olduğum gibi elimde.
Allah Allah, Tombiş'in sesi mi geliyor ya? Bir yerden.
Ya Gürol sen ne konuşuyorsun kendi kendine? Tombiş falan burada yok, tamam mı?
İyi tamam, Allah Allah, sanki sesini duyar gibi oldum da neyse.
Ne Gökçem ya, nerede uzak var ya bizi bu?
Tamam tamam. Tombiş sessiz ol Allah aşkına, bak bütün planı mahvedeceksin. Görmüş olduğun gibi bugün seninle eğer birlikte yaparsak oradaki görmüş olduğun sandığın içindeki bütün paralar ikimizin olur, tamam mı?
Tamam diye bakalım o zaman. Ne yapıyoruz şimdi Gökçe abla? Bu ne yapacağız şimdi? Yapı kapışması yapacağız.
Yani biz aslında pek de bir şey yapmayacağız. Senin bugünkü görevin gidip Gürol'un oraya sessiz bir şekilde kamerayı yerleştirmek, tamam mı? Sen kamerayı yerleştireceksin. Biz de Gürol'a sessizce bakacağız. Ben de o sırada...
Oh ya. Bana bir sıkıntıyı veriyorsun sen.
Ya Tombiş ya, Allah Allah, ne olmuş sanki verdiysem. Hadi bakalım şöyle alalım. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Öyle çekil bakalım Tombiş, çekil. Aa, düzgün koyabilmem için çekilmen lazım. Aa, baksana Tombiş nasıl oldu?
O ne ya? Tıpı tıpı annesi oldu valla ama yani Gökçe amca ben bunu anlar bence ya.
Ya nereden anlayacak Tombiş, yaptım diyeceğim işte. Choo Choo Charles'ı çok seviyorum diyeceğim.
Ben söyleyeceğim. <laughs>
Tombiş bana bak, söylersen sandığın yanındaki paralar var ya, hiçbirisi senin olmaz, duydun mu? Ne Tombiş'in olur.
Tamam ya, tamam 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 ya, şaka yaptım ya. Oo.
İyi tamam, yapma şaka. İyi o zaman benimki bitti. Hadi git git bakalım da Gürol'un oraya git, şey yerleştir, tamam mı?
Tamam tamam tamam.
Yani çok kamerayı şimdi. Hatta onu trolleyeceğim Gökçe, sen merak etme şimdi onu.
Tamam tamam Tombiş, hadi git, sakın yakalanma. Yaşasın arkadaşlar, biz de şöyle o zaman Çu Çu Charles'a bakalım.
O ne, hadi bakalım şimdi bunu Gökçe amca kamerayı şöyle koyalım bakalım. Tamam ne şöyle koyalım bakalım. Şöyle bence şu işi gayet iyi ya.
Bunu ne yapsam şöyle. Şunu şöyle yapsak. Şunu da şöyle yapsak. Tamamdır. Mükemmel oluyor.
Tamam hadi bakalım şimdi şunu şöyle aktif edelim. Tamam hadi aktif ettik vallahi. Hemen kaçayım da şurada beni Gökçe amca görmesin. Ulan ne kadar iğrenç bir şey yapıyor vallahi ya Gökçe amca. İğrenç yapıyor şunu.
Tamamdır. Sonra şunu da şöyle yapacağız bakalım şöyle. Sonra şunu da şöyle kapatacağız. Tamamdır.
O ne dur şunu da biraz şöyle çiş koyayım da açayım en iyisi hadi bakalım. <laughs>
Sonra ne yapsak? Ha, ha, bu ne be? Ha, çiş var burada. Ya bunu buraya kim koydu ya? Aynı Tom için çiş gibi kokuyor vallahi ya. Ya Gökçe sen mi koydun lan yoksa? Gökçe.
Of hadi Tombiş ya, nerede kaldın? Ha, bu Gürol'un sesi. Ya ne var Gürol, ne istiyorsun?
Ya benim burada bir tane çiş koymuş birisi. Sen koydun değil mi bunu?
Ya nasıl koyacağım? Burada köylü var. Köylü gördün mü sen öyle bir şey?
Hayır, öyle bir şey görmedim. Yalan konuşmayın.
Akılsız ya, akılsızsın sen. Allah'ım yarabbim, nerede kaldı bu Tombiş? Hadi artık ya, yakalatacak bizi ya, yakalatacak. Bir de işemiş her yere.
Neyse tamamdır. Buraya da şunu şöyle koyduk.
Tombiş, Tombiş neredesin?
Şöyle şöyle tamamdır.
Tombiş neredesin ya?
Şöyle.
Of hiçbir yerde yok vallahi.
Tamamdır. Şöyle de koyduk vallahi. Şunu da şöyle koyduk. Tamamdır bakalım. Mükemmel oluyor. Huhu. Vallahi mükemmel ötesi oluyor benim korkunç trenim.
Aa, nerede acaba bu çocuk ya, nerede? Aa, şurada mı? Hala orada, görüyor musun? Ya Tombiş ne yapıyor acaba orada ya? Akılsız mı bu Tombiş? Tombiş, Tombiş gel şuraya. Akılsız ya bu Tombiş, bazen akılsız gerçekten, gel şuraya.
O ne? Tamam tamam ya geliyorum ya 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 of of. İzliyordum yani Gökçe abla yani ne olmuş?
Ya kamerayı boşuna mı koyduk Tombiş, sen niye izliyorsun? Ver bakalım bana şu kamerayı, ver hadi.
He doğru. Al bakalım al. Nasıl gittim onu oraya çiş de koydum Gökçe abla biliyor musun ya?
Yani evet biliyorum Tombiş, az kalsın senin yüzünden yakalanıyorduk o yüzden. Neyse neyse, şöyle bir bakalım bakalım ne yapıyor. Şöyle yapalım bakalım. Aa, şurada galiba, buranın arkasında. İyi, bu ne iğrenç şey be.
Tamamdır vallahi mükemmel oluyor. Kesinlikle var ya bu yarışmayı ben kazanacağım. Çünkü kazanmamın ihtimali yok. Şuna baksanıza ya mükemmel oluyor vallahi. Dünyanın en güzel korkunç treni yapıyorum.
<laughs> Daha benim hile yaptığımı bile bilmiyor ama akılsız. Vallahi ben yaptım. Gerçekten de güzel oldu. Arkadaşlar siz onu sakın trollediğimi yorumlara yazmayın ama, tamam mı? Gürol çünkü bunu güzelce hak etti arkadaşlar. O da beni trolleyip duruyor. Sinir oluyorum. O yüzden arkadaşlar bugünkü ödül benim olmalı. Yaşasın be yaşasın. Arkadaşlar bu arada siz de kanalıma abone olur musunuz lütfen? Abone olmuyorsunuz. Vallahi çok üzülüyorum. Öyle değil mi Tombiş?
Aynen öyle. Valla arkadaşlar abone olun ya. Abone olmazsanız var ya sizle küseyim. Ağlayayım yani bak. O yüzden yine abone olun hemen.
<laughs> Evet arkadaşlar, hadi abone olun o zaman. Şimdi sonra da videomuza devam edelim.
Şimdi gideceğim. Şimdi gideceğim Gökçe'yi trolleyeceğim. Ama bunun da haberi bile yok.
Şöyle bakalım bakalım ne yapıyor bu ya?
<laughs>
Bu ne yapıyor? Şöyle bakalım. Ha şuna ne bak.
Tamamdır. Şimdi gideceğim. Buradan ona tünel açacağım ve onun yapısını patlatacağım.
Oh, İnanmıyorum arkadaşlar, görüyor musunuz?
Hadi bakalım şöyle.
Hile bak. Bir de ben hile yaptığım için üzülüyordu. Tombiş hemen bir şeyler düşünmemiz lazım. Gürol buraya gelip bizim yapımızı yapacakmış.
Gökçe abla Gökçe abla. Kazacak.
Kaza tünelinden çıkacak zaten o. Onu korkutacağım, sen merak etme. Şimdi bak tünel kazıyor, görüyor musun?
Tombiş saçmalama, sen onu bana ver, hemen saklanman lazım. Gir şuraya, gir gir gir.
Saklıyorum saklıyorum saklıyorum. Tabii tabii hadi saklanırım ben.
Tamam tamam hadi gir şuraya, ver bana onu. Tamam ben senin üstünü kapatıyorum, tamam mı? Şöyle kapatalım bakalım. Ay az kalsın yakalanacaktık. Nerede bu? Şimdi onun üstüne şöyle çişi atayım da görsün o gününü.
Şöyle çıkalım bakalım şöyle. Ha, tamam. Aa, Gökçe!
Al sana, al sana dedim.
Hayır!
Defol git bakalım buradan.
Hayır!
Hilebaz seni.
<laughs> Oh, bu ne ya?
Al bakalım şöyle yerini yapalım.
Çiş oldu her tarafım ya.
Seni köylüye söyleyeyim mi? Seni köylüye söyleyeyim mi?
Hayır ya. Nereden gördün benim geldiğimi sen?
Tombiş çık çık Tombiş, çıkabilirsin çıkabilirsin.
Çıkacağım tam Gökçe abla, ne yaptın? Korkuttum onu.
Ya görürüm tabii Gürol, nasıl görmeyeyim? Benim yapımın hemen üstünden geliyordun. Benim yapımı gördün, tamam mı?
Yo, ben senin yapını falan görmedim ya. Sadece öyle tünel açtım yani kendi kendime yani.
Hilebaz seni. Seni hilebaz var ya, sana gününü çok fena göstereceğim. Allah Allah ya arkadaşlar nasıl da hile yapıyor. Yani gerçi ben de yapıyorum ama o da yapıyor sonuçta yani. Hak etmiş oldu. Tombiş senin oyundaki TNT ne?
Onu şimdi onun yapısını patlatalım mı? Ne diyorsun Gökçe abla?
Ya yok yok Tombiş, hayır hayır. Eğer yapısını patlatırsak köylü baştan alır, baştan koymuş olabiliriz. Yani bizimkini de kabul etmez.
He doğru, diskalifiye oluyoruz valla.
Evet diskalifiye oluruz.
İyi bak bakalım kameradan başka ne yapıyor? Bak bakalım, iyice bakalım şunu.
Tamam tamam bakalım şöyle ne yapıyor bakalım başka. Şöyle izleyelim bakalım.
Bu sefer onu başka şekilde trolleyeceğim. Onun oraya bir sürü inekler koyacağım şimdi. O şimdi gününü görecek bakalım.
Oo inanmıyorum, şuna bak, sinsi Gürol.
Şöyle yapalım bakalım şöyle.
Tam bir sinsi arkadaşlar ya. Ya bu çocuk gerçekten de sinsi ama. Baksana inekler koyacakmış.
Şimdi şöyle. Şimdi şöyle Gökçe'ye bu ineklerden koyacağım bir sürü hem de. İlk önce ben şimdi buradan tünel açmam lazım. Bu sefer beni anlamasın ama. Neyse bakalım. Gökçe ben birazcık uyuyacağım aşkım, tamam mı ya? Benim yapım nasıl olsa bitti.
Oo, nasıl yani, bitti mi?
<laughs>
İyi tamam uyu uyu. İnandım ben de zaten uyuyacağına.
Neyse bakalım şimdi şöyle tünel kasalım bakalım şöyle.
Şöyle koyalım şöyle koyalım. Ne yapıyor arkadaşlar bu ya, şöyle bakalım. Aa tüneli kazdı galiba. Ama benim yapımı görecek. Tombiş Tombiş neredesin? Saklan hemen, sakın gözükme.
Şöyle inekleri koyalım bakalım şuraya şöyle.
Al sana, al sana dedim.
Şöyle.
Tamam mı? Bu sefer seni köylüye söyleyeceğim, duydun mu?
Hayır, hayır.
Bana bak, bir daha eğer gelirsen seni gerçekten mahvederim, duydun mu?
Hayır.
Allah Allah.
Ya bir şey yapmadım ben, bir şey yapmadım ya, uydurma.
Tombiş Tombiş çık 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 çık. Tombiş hemen şu inekleri yok et bakalım. Hepsini ye bakalım, tamam mı? Allah'ım ya Rabbim ya.
Oy, hepsini yiyeceğim şimdi, hepsini. Yap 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 yap. Oy, hepsi çok güzel valla Gökçe abla.
Vallahi akılsız bu ya, akılsız. Köylü ne kadar zamanımız kaldı, bitiyor mu artık?
Son 2 dakika.
Son 2 dakikamız kalmış.
<clears throat> 2 dakika mı?
Bakalım Gürol ne durumda? Beni trolleyeceğim derken kendi şeyini yapamadı akılsız. Şunun yaptığı yapıya bak. Gerçekten de çok çirkin olmuş. Allah'ım ya Rabbim ya. Ayrıca bunun neresi korkunç? Şuna bak yani. Komik olmuş aksine. Bakalım ne yapıyor?
Mükemmel oldu işte bu. Ha, mükemmel ötesi oluyor. Of ya, bu kız beni bir yerlerden görüyor mu yoksa anlamadım yani. Tam trolleyeceğim sırada geliyor beni buluyor vallahi.
Aa,
Neyse ama dur dur. Onu bu şekilde şimdi bu sefer daha da fena şekilde trolleyeceğim. Bu sefer ne yapsam şöyle bakalım ve.
şuna bak, hala trolleyeceğim diyor. Hala trolleyeceğim diyor.
Vallahi bu çocuk tam bir hilebaz yani. Yeni yaptığını varsa hak ediyor.
Bu sefer onu ben gideceğim bahçıvan şeklinde trolleyeceğim. Hem de gideceğim onun yapısına bakmış olacağım. Şöyle alalım bakalım kıyafetlerimizi, çantamızı yanıma getirmiştim.
Oh, olamaz. Tombiş, Tombiş yok ol.
<laughs>
Tombiş yok ol hemen. Tombiş neredesin? Hemen saklanman lazım. Saklan.
Tamam tamam tamam, saklıyorum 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 Gökçe abla. Hadi saklanalım halim şöyle. Tamam değil, saklanayım ben.
Ah, tamam. Ah, bahçıvan kadına girecekmiş. Arkadaşlar ben onu bilmiyormuş gibi yapacağım. Sonra bir anda vurunca maskesi düşer zaten.
Postacı geliyor, selam da veriyor.
Ah, ah, dur dur dur.
Ne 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 ne.
Dur sen orada dur bakalım. Duydun mu? Dur sen orada bakalım. Dur dedim sana.
Merhaba merhaba, ben postacıyım hanımefendi, durun durun. Şimdi size ben neler getirdim biliyor musunuz mu? Birkaç tane postanız varmış. Şöyle vereyim ben size şunları.
Vereyim bakalım.
Tamamdır.
Çekil bakalım sen şuradan, duydun mu? Yapıma bakmana asla izin vermem.
Ne oluyor hanımefendi? Aa, ne oluyor hanımefendi? Ne yapıyorsunuz siz?
Al dedim sana. Al dedim sana. Gürol, Bekçi Bey, Bekçi Bey görüyor musunuz? Köylü, köylü görüyor musunuz?
Aa, hayır, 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 kaçıyorum, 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 kaçıyorum.
Köylü, köylü. Ya köylü lütfen görmüş ol. Gördün mü nasıl hile yaptığını? Gördün mü köylü?
Ne gördün mü? Ne gördün mü?
Ya bu köylü de kör mü ne ya? Gel daha burnunun ucunu göremiyor. Bu nasıl yani hakem? Allah'ım yarabbim, ben önünde koskoca yapı görüyorum.
Gökçe abla gitti mi? Gökçe abla gitti mi?
Tombiş evet gitti, çık artık. Köylü kaç dakikamız kaldı artık?
Son 30, 29, 28,
Ya daha sayı saymayı bilmiyor ya.
Of ya.
Of ben Gürol'a bakayım ne yapıyormuş bakalım.
Of ya, benim onu daha da şekilde trollemem lazım. Yetmez bu. Onu benden daha iyi olmuş yapısı ya. Bunu kabullenemem. Bu sefer ne yapacağım, ne yapacağım biliyor musunuz mu? Bu sefer arkadaşlar onu küçük olup trolleyeceğim. Hem de bu kadar küçüleceğim. <laughs> Küçük oldum, şuna bakın.
Ah, İnanmıyorum. Arkadaşlar gördünüz mü nasıl da küçüldü. Aa, çok sinirlendim ya. Tombiş saklan hemen. Tombiş saklan. Tombiş saklan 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 dedim sana.
Tamam saklanıyorum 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 Gökçe abla, merak etme.
Tamam kapattım ben üstünü.
Hadi bakalım şöyle saklanayım şöyle.
Aa, çok küçük oldu.
Tamam değil.
Nerede acaba bu? Çok küçük ya. Nerede acaba? İyi görmem lazım onu.
Şimdi buradan ona küçük bir tünel açacağım şöyle. Açalım bakalım şöyle tünelimizi şöyle. Yok tamam, burada buldum aleti. Hadi bakalım şimdi oradan ona şöyle küçük bir tünel açacağım.
Ya arkadaşlar ya ben bunu nasıl göreceğim?
Şöyle şöyle.
Tünel açtım diyor. Duyuyor musunuz kameradan gelen sesleri? Ha bak gördüm burada işte. Şöyle bir bakalım bakalım. Ha şurada şuna bak şöyle. Şimdi şunu ben böyle ayağımla ezmez miyim? Şuna baksana nasıl da bakıyor ya. Al sana.
Aa, düştüm.
Hah, orada kalırsın tabii, tamam mı?
Aa, Gökçe.
Al sana dedim.
Hayır.
Al sana, al sana.
Hayır. Dur dur dur. Yapma, ezeceğim beni, ezeceğim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ah, dur şöyle üstünde de zıplayayım da senin görsen gününü. Al dedim sana. Al dedim sana.
Aa, git buradan.
Üf, akılsız şey seni.
Aa, git buradan. Aa, sen görürsün. Buradan çıkacağım şimdi.
Al dedim.
Bak.
Ha, çıkarsın, kesin çıkarsın.
Bak buradan çıkıyorum. Bak küçük bloklarla çıkıyorum buradan. Aç bunu, aç. Şöyle delik açayım da bakalım şuradan şöyle.
Açmayacağım, açmayacağım, açmayacağım. Hadi git bakalım. Aa, şuna bak nasıl da çıkmaya çalışıyor. Akılsız. Köylü, köylü görüyor musun? Uf köylü nasıl görsün bunu?
Aa, beni göremez ki. Beni göremez ki. Al bakayım sana bir sürü taş açacağım. Al. Al hepsini kafana atacağım.
Aa ya atma, atma dedim ya, atma dedim ya.
Al. Al hepsini, hepsini, hepsini kafana atacağım şöyle.
Oy.
Kafana atacağım şunu.
Hilebaz, tam bir hilebazsın ama, tam bir hilebazsın, tamam mı? Şimdi senin şunu şöyle ben de atayım da ezil altında.
Aa.
Gel dedim sana buraya, gel dedim sana.
Hayır. Bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni.
Ah, al sana, al sana, defol git tamam mı? Bir daha da sakın geleyim deme.
Ben de sana bir sürü taş açacağım. Al, ben de sana taş atıyorum.
Git dedim sana, sakın geleyim deme, tamam mı?
Al.
Git dedim ya, git işte.
Of ya, nereden gördün benim geldiğimi ya?
Allah'ım ya Rabbim. Öf, akılsız ya.
Sen bir şeyler yapıyorsun kesin ha.
Ya ne yapabilirim? Akılsız akılsız planlar yaparsan tabii herkes görür. Oh köylü kaç dakika geldi?
5, 4, 3, 2, 1 ve 0.
Tombiş, Tombiş şimdi sen şu ağacın arkasından çık. Ben geldim, siz neden beni almadınız dersin, biz de anlarız, tamam mı? Yeni geliyormuş gibi yaparsın.
Tamam tamam Gökçe abla, sen merak etme, o iş benden saklamaya gidiyorum ben.
Tamam tamam hadi git bakalım. Evet benimki zaten bitti.
Süremiz bitti Gökçe.
<laughs>
Hani bakayım. Oha ya bunu sen nasıl yaptın ya böyle?
Seninki ne böyle? Yaptım bir kere. Ben bir kere bu işlerde çok iyiyim. Herkes bilir. Arkadaşlar siz de bilirsiniz. Evet yaptım. Tabii ki de yaptım.
Oha mükemmel olmuş vallahi ya. Of ya. Bir de benimkisine bakın arkadaşlar ya.
Aa, bir de seninkine bakalım. <laughs> Hey, bu ne böyle? İğrenç olmuş. Ya bunun dişi nerede? Gözü nerede? İğrenç yapmışsın gerçekten Gürol. İğrenç.
Ya nerede nasıl yapayım dişini gözünü Gökçe ya?
O ne? Selamun aleyküm, benim adım Tommy.
Aa Tombiş. Senin burada ne işin var?
Lan benim burada ne işin var lan?
Beni niye genç maymunuz siz ayıp ediyorsunuz. O yüzden buraya size hesap sormaya geldim.
Aa, Tombiş sen sakin ol, tamam mı?
Bir dakika bu işte bir terslik var ama.
Yani biz sen küçük olduğun için seni çağırmadık, tamam mı eve? Anladın mı yani bizi?
Ya ya.
Aferin Tombiş, aferin aferin.
Ama sen bizim burada olduğumuzu nereden biliyorsun Tombiş? Ben sana söylememiştim. Hı?
Kesin biz konuşurken duymuştur. Tombiş'in her yerde kulağı var yani biliyorsun.
Of ya neyse bakalım bu işi bir işi var ama ben araştıracağım bu olayı ama.
Tombiş, Tombiş şüphelendi şüphelendi. Sandığı al git, sandığı al, kaç hemen, kaç dedim sana, kaç kaç kaç.
Tamam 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 tamam.
Aha, evet yani.
Kazanan kişi Gökçe.
Aa, evet benim oldu.
Hediye Gökçe'nin oldu.
Hediye de benim. Tombiş kaç dedim sana, kaç kaç kaç. Al bakalım.
Hayır.
Al, al dedim sana, hadi çalacak bizden.
Dur, hayır. Ver onu ver bana.
Ver dedim sana.
Ya ver onu bana.
Hadi koş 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 dedim.
Hayır.
Bir kere benim yapıp senden. Ah Gürol senin ne oldu sana böyle?
Aa!
Ya Gürol ne oldu?
Ver lan onu bana. Kaçamazsın benden. Gel buraya.
Aa, olamaz olamaz olamaz.
Yakalayacağım seni.
Tombiş kaç dedim sana, kaç Tombiş kaç. Ya sen bu makineleri nereden buluyorsun? Beni trollemek için aldın değil mi?
Ya sus be sen sus. Hile yaptınız işte. Duydum sizi. Tombiş'e bir olmuşuz. Lan bak ver yoksa ezerim lan seni.
Ya işte bile Tombiş kaç dedim sana, kaç kaç
Ezerim.
O ne?
kaç.
Vallahi yedim onu, yuttum ben Göğe amca payamaya kalmadı etrafta, yuttum hepsini.
O zaman onu çıkaracağım.
Oo şuna bak kocaman oldu.
Gel buraya gel buraya gel buraya.
Tombiş sen kaç. Neyse bakalım canım arkadaşlarım. Siz de gördüğünüz gibi biz de bugünkü maceramızın sonuna geldik. Arkadaşlar hemen abone olun.
Aa bir şey oldu.
Ah.
Küçüldüm. Karışıklık oldu. Olamaz.
<laughs> Küçüldün küçüldün, şimdi sen gel bizden kaç bakalım.
Hayır.
Ha, kaç kaç kaç.
Aa, hayır.
Düştün düştün. Hadi üstünü kapat üstünü kapat. Kapat kapat Tombiş, kapat kapat kapat. Oh, oh be oh be, bitirdik kapattık. Artık oradan çıkamaz.
Şimdi ben buradaki tavuklara bineceğim ve uçacağım şimdi. Görün bakalım siz. Bakın. Burada tavuklar var. Bu tavukların üzerine bineceğim şimdi ben.
Ya aynen Gürol, aynen aynen. Kesin şu an bildin yani. Neyse bakalım canım arkadaşlarım. Görmüş olduğunuz gibi biz de bugün maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar paraları tabii ki de biz kazandık. Ben Gürol'u hile yaptım ama Gürol da hileyi binlerce kez hak ettiğini düşünüyorum. Sizce de öyle değil mi arkadaşlar? Ve dediğim gibi arkadaşlar kanalıma abone olmuyorsanız hadi hemen olun arkadaşlar. Siz de bizim arkadaşlarımızdan olun, ailemizden olun. Ve arkadaşlar gerçekten de eğer abone olursanız ve eğer abone oldum yazarsanız arkadaşlar isminizi videomda söyleyeceğim arkadaşlar. O zaman hadi hızlıca abone olun ve sağda ve solda çıkan videoları da tıklayın. Bir önceki ve bir sonraki maceralarımızı izleyin. Ama sakın unutmayın, olur mu arkadaşlar? Hadi koşun tıklayın bakalım, sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi kocaman, görüşürüz ve bay bay.